Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, videoyu kapatmak durumunda kaldım. Ee, şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Sipariş işlemlerinde sipariş oluşturmayı yapıyorduk. Ee, kodları yazdık. Buraya kadar olan kısmı bir test edecektik arkadaşlar. Şimdi kodlara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sipariş oluşturma kısmında ekranımız geliyor. Sipariş numaralarını alıyoruz. Ee, şöyle bir bakalım baştan sona. Önce müşteriyi bir listeliyorduk. Böyle bir müşteri varsa onu da kontrol ediyorduk yukarıdaki kodlarda. Ee, şimdi gelelim. Şimdi yukarıdaki fonksiyona bir döneyim arkadaşlar. Şurada e, yukarıda oluşturduğumuz müşteri kontrol ve ürün kontrolünde açtığımız şu dosyayı kapatmamışız arkadaşlar. Önce onları bir kontrol, kapatalım. F close pointer. Aynı şekilde bunu kopyalayayım. E, müşteriydi. Şuna da yapıştıracağız ama bunu nereye yapıştıracağız? Return'den önce yapıştıracağız. O yüzden buradan keselim. Şuraya yapıştıralım. Daha yukarıdaki de aynı şekilde şunu return'ün önüne yapıştıralım. Yoksa açık kalır. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekrar e, sipariş oluşturun. Kodlarını şöyle bir kontrol ediyorum. Else'nin içerisindeyiz. Else'nin içerisinde tekrar bir else var. Ona giriyoruz. Tabi her else'de bir pointer'ı da kapatmak gerekiyor. Buraya bir dikkat edeceğiz. Sonra gelecektik buraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olan kısmı bir kontrol edelim isterseniz. Bir çalıştıralım kodu. Programı çalıştıralım. Bir kodlarımızı görelim. Şimdi önce müşteri işlemlerinde bir müşterilerimizi bir görelim. bire basıyorum, ikiye basıyorum. Müşteri kaydınız yok dedi. Ee, müşteri kayıt etmemiş miyiz? Şimdi ikiye basalım. Ee, ürün işlemlerine gelelim. Burada e, ürün listesinde iki tane ürünümüz var. Sıfıra basalım. E, şimdi müşteri işlemlerinde de müşteri ekleyelim arkadaşlar. Müşterimiz e, belki deneme amaçlı sildik biz arkadaşlar. ikiye basıyorum. Herhangi müşteri yok dedi. E, burada müşteri kaydı oluşturalım. bir diyorum. Hemen Salih Şahin diyeyim. E, adres Konya diyelim. Telefon beş yüz beş. E-postası Salih. Tamam. İşte, e, arkadaşlar yani videoyu açmadan önce biraz denemeler yapıyorum ben. E, ondan dolayı bazı ekleme silmeler yapmış olabilirim. Tekrar bir daha kaydedelim. E, ikinci kaydımızda Mesut olsun.
Adres e, Konya diyelim. Telefon beş yüz beş on yirmi gibi bir şey yazalım. Mesut et hotmail nokta com olsun. Tamam. Şimdi ikiye basıyorum. İki tane de müşteri kaydımız var. Şimdi sıfıra basalım. Ee, şimdi sipariş işlemleri için üçe basıyorum. Sipariş oluşturmak için bire basıyorum. Bana müşterilerimi listeledi. Gördüğünüz gibi az önce eklediğim iki tane müşterin var dedi. Hangisine ürün almak istiyorsun? Burada yedi ve sekiz numaralı, ben on numara yazacağım. Böyle bir numaralı yok ama önce e, yani hatalı durumları kontrol edelim. Daha sonra bana ürün numarasını sordu. Ürün numarasını doğru girelim. beş numaralı ütü almak istiyor. Kaç adet almak istiyor? bir adet. Zaten stokta da beş tane varmış. Hatırladım. Şimdi on numaralı müşteri kaydı bulunamadı dedi gördüğünüz gibi ve sipariş kaydımı almadı. Şimdi tekrar sipariş oluşturmak için bire bastım. Şimdi doğru yazalım. yedi numaralı Saliha. Tamam. Şimdi de ürün numarasını yanlış yapalım. beş ve altı varmış. Biz on numaralı ürün almak istiyoruz diyelim. Tamam. Adet soruyor. Biz e, burada adet sorun değil. Zaten on numaralı ürün olmadığı için iki adet diyelim. on numaralı ürün kaydı bulunamadı dedi gördüğünüz gibi. Şimdi doğru girelim ama burada üçüncü durumda da şey girelim arkadaşlar. yedi numaralı müşteriyi alalım Saliha'ya. E, ne alsın? beş numaralı ütüyü alsın. Ancak ütüden beş adet varmış arkadaşlar. Biz on adet almak isteyelim. Enter'ladım. beş numaralı ürün kaydı bulunamadı dedi. Belirtti. Burada beş numaralı ürün kaydı bulunamadı dememesi gerekiyordu. Çünkü bu ürün var arkadaşlar. Acaba nerede hata yaptık? Bir hata, hatalı bir durum var burada. Çünkü burada sadece stokta yeterli miktarda ürün yok demesi gerekiyordu. Şimdi tekrar doğru yapalım. yedi numaralı ürün şey kişi beş numaralı ütüden bir adet almak istesin. beş numaralı ürün kaydı bulunamadı. Şimdi burada ürün kaydında bir hata var arkadaşlar. Acaba ben deneme amaçlı oluşturduğumuz kayıtlarda hata oluşturabilir. İsterseniz onları sileyim ben arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar müşteri şu text dosyalarını, yani dat dosyalarını sileceğim arkadaşlar. Çünkü deneme amaçlı oluşturduğumuz kayıtlar hata verebilir. Şimdi bu dat dosyalarını silelim. Yani müşteriyi ve ürünü tekrar baştan kaydedelim. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Önce bire basalım. Bir müşteri kaydı yok gördüğünüz gibi. bir diyorum hemen Salih Şahin. Hızlıca kısa yazacağım arkadaşlar. beş yüz beş diyeceğim. E-postası salih et hotmail. Tamam. Bir tane daha kaydedelim. Mesut Şahin. Cinsiyet E diyelim. Adres e, Adana diyelim. Telefon beş yüz elli beş. E, Mesut et Hotmail. Tamam. Şimdi listeliyorum. İki tane müşteri kaydımız var. Tamam. Şimdi ikiye, e, sıfıra basalım. Bir de ürün kaydı yapalım. Ürün eklemek için şu an listeliyorum. Ürün yok. Dosyayı sildik çünkü. Ürün eklemek için bire basıyorum. Ürün adımız hemen e, T V diyelim. Birim fiyatı e, iki bin beş yüz lira. Ürün adeti beş adet. Tamam. Hemen bire basıyorum. P C diyelim, bilgisayar. E, birim fiyatı e, sekiz bin lira olsun. Ürün adeti e, bundan da e, sekiz adet olsun. Tamam. Şimdi listelediğim zaman T V ve P C'miz var. Tamam. Şimdi burayı da çıkalım. üçe basarak sipariş işlemlerine gelelim. Sipariş oluşturmak için bire basıyorum. Bana ürünle, e, müşterileri listeledi. bir numaralı müşteri Salih Şahin. Hangi ürünü almak istiyor? T V'den. bir numaralı T V'den. Kaç adet almak istiyor? bir adet. Enter'lıyorum. Burada hata verdi arkadaşlar. Ürün kaydını yapmadı. Bir tekrar e, bir çalıştıralım. E, hatalı bir durumumuz var. üçe bastım. Sipariş oluştur. E, iki numaralı Mesut P C'den alsın. E, iki adet alsın. Burada hata veriyor arkadaşlar. Kayıt yapmıyor. Bir bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurdum ben. Bir hata vardı. Onu buldum arkadaşlar. Burada time'ı şu formatta, yani tarih bilgilerini şu şekilde alacağız arkadaşlar. Şuraya null olacak. Kaydı da bu şekilde yapacağız. Adres olarak kaydedeceğiz. Şimdi bir de kütüphaneyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Yukarıda, en yukarıda şu kütüphaneyi eklemek gerekiyor. Time H'ı sistem kütüphanesi bu. Zamanla ilgili bir işlem yaparsak bu kütüphaneye gerek duyuyor. O yüzden hata almışız büyük bir ihtimalle. Şimdi sipariş oluşturmayı bir yapalım arkadaşlar. Ben bir deneme yaptım. E, siparişi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi beraber yapalım. E, çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi ürünlerimize bir bakalım önce isterseniz ya da e, müşterilerimize. Geç sipariş yaparken görüyoruz zaten. üçe bastım, sipariş işlemleri. bire basıyorum, sipariş oluştur. Burada bana müşterileri getirdi. İki tane müşterim var dedi. Tamam, hangi müşteri için? Bir numaralı müşteri için. Ürün listesi e, bana e, şurada e, satır başı yapmadığımız için bir kayma olmuş arkadaşlar. Bunu düzeltiriz. Yani ürün listesi dedikten sonra bir ters slash n yapacaktık. Şimdi ürün numarasını girelim. Bir numaralı üründen, T V'den alalım. Kaç adet? Bir adet. Tamam. Bir numaralı sipariş kaydınız tamam dedi. Şimdi bir de hatalı yapalım sipariş oluşturmak için. Şimdi burada e, yani numara, müşteri numarasında sıkıntı yoktu.
iki numaralı diyelim. Ancak ürün listelerken burada mesela T V'den beş adet var. Ben on tane almak istersem burada bana şey hatası vermesi gerekiyordu. Yeterli stokta yeterli miktarda e, ürün yok demesi gerekiyordu ama biz burada e, şöyle yapalım. Mesela iki P C'den on adet almak istediğim zaman ha, tamam, şimdi doğru mesaj verdi. iki numara stoktan yeterli miktarda yok. Çünkü ben on adet almak istedim. sekiz tane var. Şimdi burada e, şu ekran e, şey satır başlarını düzelteceğim arkadaşlar. Sıfıra bastım, ana menüye döndüm. Tamam. Şimdi gelelim oraları düzeltmeye. Büyük bir ihtimalle şu tarih bilgilerini düzeltince o kısım da düzeldi. Ee, şurada numaralı üründen stokta yeterli miktarda yok. Bunu ters slash n yapıyorum önüne. Şunların önüne satır başıyla yazsın. Tamam. Ee, şurada ürünleri yazdırırken şurada while'la yazdırmıştık arkadaşlar. Ee, şurada adet. Şurada ters slash n var. Şöyle yapayım. Bir şuna bir ters slash n koyduk. Burası tamam. Aynı şekilde müşteri onda varmış. Ee, müşteri. Şuraya da ters slash n koyacağım. Satır başı yapsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada işlemimiz bitmedi aslında ama bir, bir daha deneyelim isterseniz. Şöyle çalıştırayım. üç numara sipariş oluşturmak için bire basıyorum. E, müşterilerimiz bunlar. iki numaralı müşteri iki numaralı P C'den bir adet alsın. üç numaralı sipariş kaydı tamam. Şimdi arkadaşlar e, burada şöyle bir durum var. Buraya dikkatle dedik ama şimdi ben ürün sattığım zaman yani ürünün siparişini aldığım zaman ürünlerin adetinde eksilme olması gerekiyor. İade alırsam da artması gerekiyor. Onu oluşturmamız lazım. O yüzden ne yapalım? Şurada ürün stok güncellediği bir fonksiyonu kullansın. Bunun içerisine ürünün S bir ürünün I D'sini gönderelim. U I D. Bir de sayı gönderelim. Tabi bu sayı eksi de olabilir, artı da olabilir. Şimdi ben burada sipariş alırsam ürün eksilecek demektir, değil mi? O yüzden sayıyı eksi gönderelim. Bu sayı hangi sayı olsun arkadaşlar? Kullanıcıdan aldığımız S birin adeti olsun. Tamam. Şimdi biz ürün stok güncellediği bir fonksiyonumuz yok. Onu yukarıda oluşturalım. Kopyalayıp prototipini kopyalayalım. Yukarıya gidiyorum. En yukarıya. Şurada müşteri kontrollerinden üstüne yapalım isterseniz. Şuraya Yapıştırdım. Parantezi açtım. Tabi bunu biz aynısını nereye yapıyoruz? H kütüphanemize gelelim. Müşteri kontrolü. Bunun üzerine yapıştıralım. Şurada bu, bu şekilde olmaz. İki tane integer parametresi var diyelim. Tabi bunun da geri dönüş değeri void. Bunlar integer, bu void. Tamam. Şimdi şuraya gelelim. Ürün void diyelim. Ürün stok güncelle. Tamam. Şimdi stoğu güncelleyeceğiz. Nasıl güncelleyeceğiz? Şimdi biz güncelle diye bir ürün güncelle diye bir fonksiyonumuz vardı. Ürünün içerisine gelelim. Ürün güncelle şurada. Şuradaki kodları alalım. Tabi burada biraz if'lerimiz, else'lerimiz çok ama hepsini kullanmayacağız. Kopyaladım. Geldim. Bunun içerisine yapıştırdım. Hızlıca gidelim. Şimdi başlıklara gerek yok. Sildim. Sayaç. Bunlara da gerek yok aslında. Ekrana bir şey yazdırmayacağız. Pointer lazım. Ee, lazım. Şuradaki while arkadaşlar e, sayaç. Şurada yapalım. Şunu sildim. Şu while'ın içerisinde if diyeceğim. Kullanıcıdan bir e, I D aldık değil mi? Şunu integer I D diyelim. Şuna da integer sayı diyelim. Şimdi burada aldığımız I D, yani parametre olarak gelen I D, blok blok okuyoruz ya arkadaşlar. I D eşit eşitse U birin içerisindeki I D'ye eşitse aradığımız ürün numarası budur. Bu ürün numarasında ne yapacağız biz? Ürün numarasının e, adetinde, ürün adetinde artı veya eksi, artık orasını bilemem. Sayı değişkenini yapacağız. Yani sayı artı da gelebilir, eksi de gelebilir. Ürün alırsak, yani sipariş alırsak bu sayı eksi bir sayıdır. Sipariş iptal edersek bu sayı artı bir sayıdır. O yüzden bu şekilde yazıyoruz. Daha sonra artık e, burada arkadaşlar aslında bunu dışarıda yapacaktık. Bunu şöyle yapayım arkadaşlar. Şurayı şöyle keseyim. Biz burada sadece bir ekleyelim. Sadece bir ekleyelim. Şu sayaç da lazım bize. Integer sayaç eşittir sıfır diyelim. Sayaç burada artsın. Tamam. Şimdi şuralarda işimiz yok. E, güncelleme esasında şurada yapmışız. Şu F sekize kadar sileceğim arkadaşlar. Seçiyorum. Şu F sekize kadar sildim. Yani güncellemenin içerisinde bunlar aslında fazla kodlarmış. Tamam, olsun, sıkıntı değil. Şimdi ürünün I D'sini bulana kadar bir sayacı saydırdık. Tamam. Ee, şurada yapacağız. O güncelleme. Kontrol V edeyim.
Yani burada da yapsak olurdu ama fark etmez. U birin ürün adetini güncelledik. Sadece onu güncelledik. Diğer bilgiler aynen duruyor. İlgili koordinata fsec fonksiyonuyla dallandık. Daha sonra kaydımızı yaptık. Ürün güncellendi arkadaşlar. Bunu yazdırmaya gerek yok. Şimdi şöyle yapalım. Burayı da bir görelim. Ürün stok güncelleme kısmını görelim. Yani şöyle bir şey yapacağız. Kaynak dosyamıza geleyim arkadaşlar. Şu siparişler deneme amaçlıydı, sildim. Bu siparişler numarası da deneme amaçlıydı, sildim. Diğerleri dursun. Sadece sipariş text dosyalarını sildim. Şimdi bir deneme yapacağız arkadaşlar. Çalıştıralım. Önce ürünü bir göstereyim. Ürün işlemleri için iki. Ürün listele iki. Şimdi iki tane ürünümüz var. T V ve P C. Kaç adet? beş adet, sekiz adet. Hatta bunları bir güncelleyelim arkadaşlar. Ürün güncelleme için üçe basıyorum. E, T V'yi de işte, e, bilgisayarda onar adet yapalım. Güncellemek için e, bir numaralı ürünün gene ismi T V olsun. Birim fiyatı, e, T V'nin birim fiyatı iki bin beş yüz lira. Tamam. E, on adet. Tamam. Bunu unutmayın arkadaşlar. on adet. Aynı şekilde diğerini de güncelleyeceğim. E, P C'yi de P C büyük harfle yazayım. Birim e, fiyatı e, sekiz bin lira gene dursun. Adet olarak on. Tamam. Şimdi listeliyorum. iki bin beş yüz lira T V, bilgisayar sekiz bin lira. İkisinde de onar adet var. Ben e, sipariş aldığım zaman bu stoklar güncellenecek mi? Ona bakıyoruz. onar, on dediğimiz düşecek mi? Şimdi sıfıra bastım. E, sipariş için üçe bastım. Sipariş oluşturalım. bire basıyorum. Kim alacak? Saliha. Ne alsın? T V. Kaç adet alsın? on adet varmış zaten. iki adet alsın. Ayrıca arkadaşlar T V iki bin beş yüz liraymış. Yani iki adet alırsa toplam ücreti de beş bin lira olması gerekiyor. Bir numaralı sipariş kaydı tamam dedi. Şimdi biz sıfıra basalım. Ürüne tekrar geliyorum. Ürün listelemek için ikiye basıyorum. Gördüğünüz gibi T V ondu sekize düştü. Yani buradaki yaptığımız işlem bu. Yani burada sayıyı eksilteceğiz. Eğer iptal olursa da artıracağız. Onu da bir sonraki adımda yapacağız tabii. Şimdi programı sonlandırdım. Şimdi arkadaşlar biz e, burada sipariş oluşturma işlemini bitirdik. Siparişi oluşturduk yani. Baştan sona bu şekilde. Şimdi sipariş raporla var, sipariş iptal et var. Şimdi sipariş raporlayı ve sipariş iptal etmeyi bir sonraki video yapacağım arkadaşlar. Ee, buraya kadar ki kısmı anladıysanız, yaptıysanız sıkıntı yok. Bundan sonrası bir videoluk kısa bir kısım kaldı. Sadece sipariş oluşturma biraz dikkat ve aşama isteyen bir kısımdı. Beraber yaptık, tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir sonraki video e, sipariş iptal etmeyi ve raporlamayı da yaptık mı projemiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.